Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 27 Ağustos 2024 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, dün sizlere Büyük Taarruz'un başlangıcından bahsettik ve Büyük Taarruz'un başlangıcını tek adamdan okumaya çalıştım. Bir yani kısaca. Dün tek adam günüydü. Bugün Türkiye'de herkesin evinde olup okuması gereken bir başka kitaptan bahsedeceğim. Nutuk. Okudunuz mu kardeşim? Nutuk'u okuyun. Nutuk akıllara zarar bir başucu kitabı. Benim Nutuk bir yerlerde, yani hani biz kitaplarımızı bağışlamıştık, sonra da araziye uymuşlardı. Oralarda bir yerlerde gitti ama elimde Nutuk bu var. Görüyor musunuz bilmem. Orijinal Nutuk var. 1927. İçinde dedemin fotoğrafı var. Bak, bunu ilk defa görüyorum. Doğum şehadetnamem <laughs> varmış benim. <laughs> Bununla ilgili konuşma yaparız. Bu Nutuk'un özelliği çok enteresan. Ben bunu yıllar önce incelemiştim. Böyle akıllara zarar kağıtlarda haritalar var. Büyük Taarruz'un, İnönü Savaşları'nın falan. Bu haritaların hepsi Avusturya'da basılmış. Yani onu biliyoruz. Bu Nutuk'un bir başka özelliği de ben okuyamam. Neden okuyamam? Çünkü eski Türkçe'de yazılmış. 1927 bakın ciltinde Gazi Mustafa Kemal yazıyor, Nutuk yazıyor, 1927 yazıyor ama eski Türkçe'de yazılmış kitap. Basılmış. Tabii ki <coughs> ilk sayfa nasıl başlıyor tahmin edersiniz. Şöyle. Okuyabilenler eski Türkçe baksın. <coughs> Benim okumam yok yani. Bunu okuyabilme ihtimalim yok. Ama sizlere göstereyim istedim. Okuyun. Okuyun. Öğrenin.
İçinde bulunduğumuz dönemde birçok kimsenin umrunda değil. Onun farkındayız. Ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı herkesin tarihini, özellikle İstiklal Savaşı'nı, Kurtuluş Savaşı'nı bilmesi gerekiyor kardeşim. En ince ayrıntısına kadar bilmesi gerekiyor. Yok öyle abidik gubidik hikayelere inanmamaları için her şeyi okumaları gerekiyor, her şeyi bilmeleri gerekiyor. Nedir abidik gubidik hikayeler? Yok Vahdettin Mustafa Kemal'i gönderdi, Anadolu'yu kurtarsın diye falan filan. Hikayelerle yaşamayın. Kurtuluş Savaşı'nı, o arada neler olduğunu, Çerkez Ethem isyanını, şunu bunu her şeyi öğrenebileceğiniz kaynak Nutuk. Çerkez Ethem'in kardeşlerinin <coughs> memlekete faydası olanların, memlekete zararı olanların hepsinin öğrenildiği tek nokta Nutuk. Okuyun, öğrenin. Kısmet olursa 30 Ağustos'ta yaparız bir canlı. Daha fazla konuşuruz. Atatürk kitaplarım da vardı ama dediğim gibi kitaplarımın hepsini kütüphane yapılıyor diye bağışlamıştık yıllar önce. Ve hepsi de bağışladığımız yerden çalınmıştı. Kim bilir kimler aldı, okuyor, ne yapıyor, ne ediyor. Kısmet. Zafer haftası tam gaz devam ediyor. Zaferimize sahip çıkalım. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı hep birlikte kutlayalım. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya tam gaz devam edin.